Benim ismim Ali Işık arkadaşlar. Ankaralıyım, işletme mezunuyum ve 30 yıldır da bilgisayar ve bilişim sektörleri üzerine ticari faaliyetlerde bulunan bir iş insanıyım. Ve şu anki dinleyeceğiniz Mağazan Olsun projesinin kurucu ortaklarından biri olarak ticari faaliyetlerim devam ediyor. Evet, bugün arkadaşlar e-ticaretin mutfak kısmını konuşacağız. Daha çok aslında e-ticarette herkes satış yapmak istiyor, kazanç elde etmek istiyor. Bir böyle bölüm var, pazar var. Bir de e-ticaret yapmak isteyenlere bu imkanı sunan bizim gibi bilişim firmaları var. İşte arkadaşlar bu bilişim firmalarından biri olan Mağazan Olsun bayiliğini aldığınız andan itibaren hangi gelirler sizi bekliyor, hangi kazançlar, bunları göreceğiz. Direkt bununla ilgili ilk slaytımız olan arkadaşlar Mağazan Olsun kimdir, nedir? Bununla gelin hemen bir başlayalım beraber. Arkadaşlar biraz önce de söylediğim gibi Mağazan Olsun tedarikçilerin, mağazaların ve Mağazan Olsun ve bayilerin oluşturmuş olduğu bir e-ticaret platformudur. E-ticaret üzerine çözümler sunuyor Mağazan Olsun ve e-ticaret konusunda anahtar teslim çözümler sunuyoruz her kesime. Peki bu platformdaki tedarikçiler neden yer alıyor? İnsanlar neden gelip burada mağaza açıyorlar ve siz bayi olarak bu işi yaparsanız ne gelirler elde edeceksiniz? Kuş bakışı şu an size özetlemiş olacağım arkadaşlar. Evet, Mağazan Olsun tedarikçiler için arkadaşlar ürünlerini satacak bir pazar. Ne vaat ediyoruz veya ne sunuyoruz diyelim daha doğru tabir tedarikçilere. Daha çok müşteri, daha çok ciro ve daha çok kazancı elde edebilecekleri direkt hazır bir satıcı kanalı sunuyoruz. Bu satıcı kanalı kim dersiniz arkadaşlar? Şu an bizim 2750'den fazla e-ticaret mağazamız var bünyemizde faaliyet gösteren. Tedarikçiler buraya ürünlerini yüklediği andan itibaren bu 2750 mağazada birden ürünlerini satışa çıkarıp daha çok müşteriye ulaşma imkanını elde edebiliyorlar. Peki diğer taraftan bu e-ticaret sektörünün diğer tarafında da e-ticaret yapmak isteyen özellikle de şu an milyonluk bir kitle var. Bu kitlenin ortak özelliği de arkadaşlar herkes e-ticaret yapmak istiyor ama ne ürünü var insanların, ne şirket kurma gibi durumları var, ne de ürüne sermaye bağlama gibi durumları söz konusu olabiliyor. İşte bu noktada e-ticaret yapmak isteyen özellikle de bireylere Mağazan Olsun eşsiz bir fırsat sunuyor, bir hizmet sunuyor. Nedir bu hizmet diyeceksiniz? Siz direkt e-ticaret yapmak istediğinizde arkadaşlar Mağazan Olsun'a başvurduğunuzda veya bayilerine diyelim, direkt e-ticaret mağazanızı hazır şekilde kurup teslim edip veriyoruz. İçerisine ürünlerini yüklüyoruz arkadaşlar. Şu an 50 binden fazla ürünü mağazalara hazır yükleyip veriyoruz. Ve tedarikçiler de hazır. Yani direkt siz tedarikçi bulma derdiyle, ürün bulma derdiyle uğraşmayacaksınız. Hepsini hazır bir şekilde size sunuyor. 2700'den fazla tedarikçi sistemde sizi bekliyor şu an e-ticaret yapacak olanları. Ve hazır altyapı. Hazır altyapıdan kasıt ne arkadaşlar? Siz direkt buradan gelip e-ticarete başlamak için başvurduğunuzda arkadaşlar ne gidip şirket açmanız gerekiyor, ne muhasebeci tutmanız gerekiyor, ne bir bankaya gidip sanal post hesap açtırmanız gerekiyor, ne herhangi bir kargo firmasına gidip anlaşma yapmanız vesaire hiçbiriniz gerekmiyor. Güvenlik altyapısı dair her şeyi anahtar teslim bu hazır altyapıda biz size kurup teslim ediyoruz. Ve geriye ne kalıyor arkadaşlar? Nasıl satış yapacağınızla ilgili ücretsiz eğitimlerle sizi donanımlı hale getiriyoruz. Kısaca özetlersek Şirket kurmanıza gerek kalmadan, ürün bulmanıza gerek kalmadan ve ürüne sermaye bağlama derdi olmadan üstelik de eğitimleri ücretsiz şekilde alabileceğiniz bir e-ticaret mağazasına bir günde anahtar teslim sahibi olabiliyorsunuz e-ticaret yapmak isteyenler. Ve direkt bugün mağazanızı alıyorsunuz, yarın satışa başlayabileceğiniz bir hizmetten bahsediyoruz. Bunu niye uzun uzadıya anlattım size arkadaşlar? İşte bu bayilik o kadar kıymetli ki e-ticaret yapmak isteyen insanlar için şu ana kadar oluşturulmuş en kolay yöntem mağazan olsun arkadaşlar. Peki siz böyle bir işin bayiliğini aldığınız andan itibaren ne elde ediyorsunuz arkadaşlar? İster tedarikçi bağlayabiliyorsunuz, ister mağaza satışı yapabiliyorsunuz, ister de bayiler oluşturabiliyorsunuz. Ve o saatten itibaren aslında mağazan olsun elde etmiş olduğu tüm kazançlardan aynı kazançları siz de elde edebilecek bir imkan kazanıyorsunuz. Bunun adına da biz pazar ortaklığı diyoruz. Çünkü bu pazarın kurucusu arkadaşlar mağazan olsun. İşte mağazan olsun bünyesine bayileri de dahil ederek bu pazar ortaklığını bayileriyle beraber paylaşıyor. Tüm kazanç elde ettiği gelir imkanlarından bayilerin de faydalanmasını sağlayabilecek bir iş anlayışına sahip. Şimdi gelin isterseniz bunu anlatan 1,5 dakikalık harika bir videomuz var. Bunu da sizi bir baş başa bırakayım, daha sonra devam edelim. Buyurun.
Mağazan olsun bayisi ol, e-ticaret dünyasının kazananı sen ol. E-ticaret dünyasının hızla büyümeye devam eden markası Mağazan Olsun, bayilik ağını genişletmeye devam ediyor. Günümüzde herkes e-ticaret yapmak istiyor. Üreticiler, ürün satanlar, hizmet sunanlar, eğitim verenler, evinde üretim yapanlar, hatta ürünü ve şirketi olmayanlar. Peki bu insanlar nereden ve nasıl e-ticarete başlayacaklar? Neden sizin bayiliğinizden başlamasınlar? Günümüzün en trend işi olan e-ticaret alanında hem işletmelere hem de şirketi ve ürünü olmayan bireylere anahtar teslim çözümler sunan Mağazan Olsun'un bayilik fırsatını değerlendirerek küçük bir sermaye ile Mağazan Olsun bayisi olup sınırsız bir pazardan yüksek kazançlar elde ederek özgür bir şekilde çalışacağınız kendi işinizi başlatabilirsiniz. Üstelik bayilerimiz için tüm eğitim ve hizmetlerimiz ücretsizdir.
Evet arkadaşlar, videoda gördüğünüz üzere çok kısa bir şekilde anlatıyor zaten. Herkes e-ticaret yapmak istiyor. Bu e-ticaret yapmak için de illaki gidip bir yerden hizmet alması gerekiyor. Neden mağazan olsundan almasınlar? Ve daha da önemli soru, siz bayi olursanız bu hizmeti neden sizden almayı tercih etmesinler? Peki böyle bir durumda siz ne kazanç elde edersiniz? Gelin yavaş yavaş bunlara geçelim. Arkadaşlar bayimiz olduğunuz andan itibaren hangi kazançları elde ediyorsunuz? Şöyle hemen bir özetleyip daha sonra da detaylarına geçelim. Direkt bayi olduğunuz andan itibaren e-ticaret mağazalarımızın satış yetkilisi oluyorsunuz arkadaşlar. E-ticaret paketlerimizin. Bunlar neler? Zaten birazdan göreceğiz. Bayilik alıyorsunuz ama aynı zamanda bayilik verme yetkisine sahipsiniz. Bunu kazanca döndürebiliyorsunuz. Arkadaşlar biz ciromuzun %40'ını bayilerimize, bayi kanalımıza kazanç olarak dağıtıyoruz. Ciro üzerinden. Bunun altını tekrar çizmek isterim. Çok önemli bir imkan. Ve tedarikçi ekle her satıştan kazanç elde et. Ben buna piyasaya ortak olmak diyorum. Bunun ne demek olduğunu uzun uzadıya konuşacağız. Çok çok önemli. Ve dünyada bir
Ali Başkanım.
Murat Başkanım komple gitti.
Gelir gelir şimdi, gelir başkanım.
Evet, evet. Geldi değil mi Murat abi? Murat abi
Geldi geldi şimdi. Geldin.
bu devamlı olmaya başladı. Hayırdır? Bugün gerçi kayıt bıraktım ama.
Evet.
Diyelim kaldığımız yerden. Murat abi ekrana görüntü geldi değil mi?
Geldi geldi başkanım. Devam. Geldi.
Tamam. Şu Zoom'un ekranını kaldırmam lazım. O gitmedi. Evet. Evet, şimdi kusura bakmayın lütfen, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yıldız bayi kazanç özelliği arkadaşlar. Direkt bu yıldız bayi kazanç özelliği de performans gösteren bayilerimizin daha çok kazanç elde edilmesiyle ilgili oluşmuş bir yapı. Birazdan tek tek detaylarına bakacağız. Hadi zaman kaybetmeden ilk gelirle başlayalım arkadaşlar. Direkt bayi olduğunuz andan itibaren sadece bireylere değil arkadaşlar, işletmelere, derneklere, vakıflara, yani e-ticaret konusunda hizmet arayan kim varsa herkese satış yapıyorsunuz. Burası çok önemli çünkü genellikle biz bireylere ağırlıklı çok anlattığımız için mağazan olsun sanki sadece bireylere ürün veya e-ticaret hizmeti sunuyor veya onlar o şekilde paketler satıyor gibi algılanabiliyor. Hayır arkadaşlar, biz herkese, her kesime, işletmelere vesaire her yere e-ticaret çözümleri sunuyoruz. İşte siz bayi olduğunuz andan itibaren direkt bir esnafa, KOBİ'ye de veya herhangi bir bireye de e-ticaret mağazalarımızın satışını gerçekleştirebiliyorsunuz. İşte bu satışları gerçekleştirdiğinizde arkadaşlar %40'a varan oranda satış gelirini biz bayi kanalımıza veriyoruz. Bu ne demek? Şu anki e-ticaret paketimizin fiyatı arkadaşlar 12.000 TL. Bu 12.000 TL'nin tam 4.800 TL'sini biz kazanç olarak bayilerimize dağıtıyoruz arkadaşlar. 12.000 TL'lik ciroda 4.800 TL kazançtan bahsediyorum. Peki buradaki satacağınız mağaza sayısında herhangi bir sınırlama var mı? Herhangi bir sınırlama yok arkadaşlar. Peki bulunduğunuz bölgede mi, ilde mi, ilçede mi veya ülkede mi satabilirsiniz? Tüm dünyada satabilirsiniz arkadaşlar. Türkiye'de e-ticaret yapmak isteyen dünya genelindeki tüm insanlara direkt dijital bir iş yaptığımız için mağaza satışımızı gerçekleştirebilirsiniz. Şu anda da zaten bunu bu şekilde yapanlar var. Burası ilk gelirdi arkadaşlar. Peki mağazayı sattık. Çok da güzel bir kazanç, satış primi gelirini elde ettik. Ve bundan sonra da bizi bir sürpriz bekliyor. Satmış olduğumuz mağazadan bize gelir gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Peki nasıl, nereden geliyor bu gelir diyeceksiniz arkadaşlar. Gerçekleştirmiş olduğunuz e-ticaret mağazasında mutlaka e-ticaret ciroları dönmeye başlıyor arkadaşlar. Bu e-ticaret cirolarından da siz gelir elde etmeye başlıyorsunuz. Yani bir işletmeye örnek veriyorum. Ayakkabı firmasına e-ticaret mağaza satışı gerçekleştirdiniz. Oraya artık düşen her siparişte sizin de ekranınıza bir ödeme düşüyor arkadaşlar. Ve bunun ucunun bucağının nereye gideceği sadece size kalmış. Çünkü ne satacağınız mağazada bir sınır var ne de satmış olduğunuz mağazaların üreteceği ciroda herhangi bir sınır yok.
Zamanla ve sabırla inşa edildiğinde çok çok enteresan noktalara gidecek. Pasif gelir dediğimiz bu pasif gelir anlamındaki işin en kralı diyebiliriz. Neden diyeceksiniz? Çünkü bir defa yapıyorsunuz ve artık o saatten itibaren sizin için sürekli gelir elde eden bir noktaya gidiyor, iş dönüşüyor. Bunlardaki sorularınız varsa soru cevap kısmında bunları da cevaplarız. Evet, şimdi gelelim uzun uzadıya ve şu an çok kıymetli dediğimiz noktaya geldik arkadaşlar. Çünkü çok önemli bir fırsat. Lütfen herkes odaklansın. Tedarikçi ekle, her satışa ortak ol. Ne demek arkadaşlar? Şimdi ilk slaytı hatırlayın. Mağazam olsun nedir slaytı? Bir tarafta tedarikçiler, bir tarafta da mağazalar var. Ortasında da mağazan olsun bu iki yapıyı birbiriyle birleştiriyordu arkadaşlar. İşte bu yapının parantez içinde ortasında bayiler de vardı. Bayiler tedarikçi eklediğinde inanılmaz bir kazançla karşı karşıya kalıyorlar. Nedir? Mağazam olsun diyor ki ben bu pazarı kuruyorum ve tedarikçi ağımı sürekli geliştiriyorum. Sen de bu tedarikçi ağını geliştirebilirsin. Sen de buraya tedarikçi ve ürün ekleyebilirsin. Peki bu senin için ne anlama gelir? Sen bayiliğini aldıktan sonra piyasadaki firmalara ulaşıyorsun. Üretici, tedarikçi, imalatçı fark etmez. Ürünü veya hizmeti olan firma yeterli demek aslında. Bunu özel tanımlamakla ilgili. Direkt ücretsiz bir şekilde el sıkışıyorsun ve direkt bu platforma senin bayiliğin üzerinden o tedarikçinin ürünlerini taşıyorsun. Ve o saatten itibaren o ürün sadece senin mağazanda veya bayiliğinde değil, tüm mağazalarda satışa çıkıyor. Şu an itibariyle 2700'den fazla mağaza var arkadaşlar. Ve bu mağazaların hepsi o ürünü satma hakkına sahip. Senin için eşsiz olacak olaysa şu, hangi mağaza satarsa satsın senin için fark etmiyor. Sen tüm satışlardan pay alıyorsun. A mağaza satmış, B mağaza satmış, C mağaza satmış, 300. Mağaza satmış, 3000. Mağaza satmış arkadaşlar. Hiç fark etmez. Sen tüm satışlardan ödeme alıyorsun. Ve iyi bir tedarikçi yakalayıp, iyi ürün yakalayıp burada da cirolara ulaştığınız zaman bu inanılmaz bir fırsata gidiyor. Bu salı, yani önümüzdeki salı bu konuyla ilgili çok iyi çalışmalar çıkaran bir bayimizi de canlı yayında karşınıza çıkaracağım. Bu bayimiz arkadaşlar şu an herkes tanımış olacak artık tabii böyle söyleyince de, bu bayimiz şu an itibariyle böyle bir çalışma gerçekleştirip bağlamış olduğu bir tedarikçi vasıtasıyla arkadaşlar hiçbir ürünü kendi satmamasına da rağmen ayda 50.000 TL'nin üzerinde bizden gelir elde ediyor. Tek bir tedarikçi var. Ne ürün kendisinin, ne firma kendisinin, ne de herhangi bir buna sermaye bağlamış vesaire. Sadece girişimci bir ruhla mağazan olsundan bir bayilik alaraktan böyle bir fırsatı değerlendirip piyasadaki bu boşluğu kendisi doldurmuş vaziyette. Bunu bu gözle değerlendirmeniz çok çok önemli ve kıymetli. Peki kilit sorular. Ben bayiliğimi aldıktan sonra tedarikçileri buraya eklerken tedarikçiler bir ücret ödeyecek mi? Hayır arkadaşlar, tedarikçiler bir ücret ödemiyor, ücretsiz. Peki bayiliğimi aldıktan ekleyeceğim tedarikçi sayısında bir sınırlama var mı? Yok, sınırsız şekilde tedarikçi ekleme hakkına sahipsiniz şu an.
Bu da çok çok önemli bir imkan. Peki neden bu fırsatı şu an çok önemli olarak anlatıyorum size arkadaşlar? Biz büyüyen bir tedarikçi havuzu oluşturuyoruz. Ve mağazalarımızda da hala sektör boşlukları var. Ve bu sektör boşluklarını işte hem mağazan olsun olarak biz çalışıyoruz, dolduruyoruz, hem de bayilerimiz. Siz buradan bir bayilik aldığınız andan itibaren, örnek veriyorum, dahil oldunuz, geldiniz ve beyaz eşya, küçük ev aletlerinde boşluk gördünüz. Burayı siz doldurursanız, örnek veriyorum, veya erkek ayakkabı, çocuk ayakkabı, mesela boş olan sektörler şu an hemen hemen benim hemen aklıma gelen. Bunlarla ilgili hareket edip bu eksiklikleri giderdiğinizde arkadaşlar, bu sizin için inanılmaz bir pasif gelirin, inanılmaz bir sürekli düzenli kazanç sağlayacağınız bir imkanı beraberinde getiriyor. Ve bu tedarikleri arkadaşlar siz bir defa bağlıyorsunuz ve sürekli artık otomasyon çalışıyor o saatten itibaren ve siz sürekli bunu gelire döndürüyorsunuz, kazanca döndürüyorsunuz. Bunlarla ilgili sorunuz olursa soru cevap kısmına lütfen şimdiden yazın, cevaplayalım. Evet, devam edelim arkadaşlar. Bayilik alıyorsunuz ve aynı zamanda bayilik verme yetkisine sahipsiniz. Arkadaşlar bu işe başladığınız zaman ister isteyin ister istemeyin şu tekliflerle karşı karşıya kalacaksınız. Bu işi yapmış olduğunuzu gören insanlar veya işletmeler biz de bu işi yapabilir miyiz diye size danışacak ve bununla ilgili talepte bulunacaklar. Eğer biz böyle bir mekanizma oluşturmasaydık ben mağazan olsundan aldım, sen de git oradan al diyecektiniz. Ama bizim mantığımızda kazan kazan mantığı olduğu için her zaman böyle yapılar inşa ediyoruz. Ve burada da diyoruz ki biz bayimize, direkt herhangi bir şekilde sana bayilik talebi geldiğinde hiç bana iletmene gerek yok. Hemen aç ekranını, kendi ekranından bayilik verme yetkisini ben sana veriyorum. Ve o saatten itibaren işler işletme olabilir ki bunlar bilgisayar şirketleri, ajanslar, reklam şirketleri çok favori olacak bir alan burası arkadaşlar. Bayilikler verebiliyorsunuz. Aynı zamanda da bireylere bayilikler verebiliyorsunuz. Ve bu işi nasıl profesyonel olarak yapacağınızı da birazdan anlatacağım. Peki bu sizin için nasıl bir kazanç getiriyor arkadaşlar? Çok kıymetli. Arkadaşlar şu an bizim en popüler bayilik paketimiz hepsi bir arada, ikisi bir arada olan mağazan olsun tüm hizmetlerini kapsayan paket. Ve şu anki satış fiyatı arkadaşlar 20.000 TL. Şu anki diyorum çünkü ciddi bir zam geliyor ona. Böyle bir satışı gerçekleştirdiğinizde, bayiliği verdiğinizde arkadaşlar ne kadar gelir olarak dağıtılıyor öğrenmek ister misiniz? Tam 8.000 TL. Yani tek sefer bir satış yapıyorsunuz. Tam 8.000 TL'lik kısmı bayi kanalına satış geliri olarak dağıtılıyor arkadaşlar. Şu anki piyasa koşullarını incelediğinizde bu çok muazzam bir gelir. Giderine, aktısına, koktusuna vesairesine hiçbir şeyine karışmadan böyle bir geliri elde ediyorsunuz. Peki burada da aynı soru geçerli. Ben bu bayiliği hangi kapsamda yapabilirim? Dünya genelinde yapabilirsiniz arkadaşlar. Sadece bulunduğunuz ülke, şehir, il kapsamında değil, dünya genelinde yapabilirsiniz ve sınırsız şekilde bayilik verme hakkına sahip oluyorsunuz. Elinizde bulunduruyorsunuz. Çok çok kıymetli.
Peki ben bu bayilik işini ciddiye aldım ve burada gerçekten güzel çalışmalar ortaya koyuyorum. Sistem benim önümü açıyor mu? Ve bununla ilgili beni destekleyip kazançlarımı arttıracak bir mekanizma var mı? Var. Arkadaşlar burası bir network marketing yapısı falan vesaire gibi değil veya piyasada eşi benzeri olan bir mantıkta da inşa edilmemiş vaziyette. Ha, benzetecek derseniz neye benzetiyor dersiniz? Performansa dayalı bir ödüllendirme sistemi var. Bunu Akınsoft'a benzetebilirsiniz. Türkiye'de gördüğüm Remax var dünya genelinde. McDonald's var. Onların yapısına benzeyen bir bayilik yapılanması gibi düşünebilirsiniz. Peki buradaki mantık neye göre çalışıyor? Biz direkt burada gelip gerçekten bu işi ciddiye alıp performans gösteren bayilerin direkt kazançlarını ikiye katlamalarını sağlayan, kendi satışlarından kazançlarını ikiye katlamalarını sağlayan bir yapı inşa ettik. Burada da yıldız statüsü veriyoruz. Her yıldız statüsüne geçtikçe burada kazançları ikiye katlayarak devam ediyor günün sonunda. Diğer bir taraftan size esas heyecanlandıracak nokta burası değil ama şu anlatacağım gerçekten çok heyecanlandırabilir. Yıldız bayi olduğunuz andan itibaren bayilikler veriyorsunuz ve bu bayiliklerin yapmış olduğu satışlardan da gelir elde ediyorsunuz. Örneğin arkadaşlar siz Türkiye'desiniz, İngiltere'de bir bayilik verdiniz diye ki şu an bu örnekler zaten çokça yaşanıyor. Direkt İngiltere'deki bayinin yapmış olduğu satıştan gelir elde edebiliyorsunuz. Ve şu an düşünün böyle bir yapı inşa ettiniz. Bizim bünyemizde zaten şu an bu şekilde gelirler ve yapılar inşa etmiş arkadaşlarımız var, bayilerimiz var. Ben de çok başarılı ki 26 yaşında bir genci geçen sizin huzurunuza çıkardık bununla ilgili. Milyon TL geliri, ciro değil arkadaşlar. Milyon TL geliri elde etmiş. Yani geçen önümüzdeki aylarda yine bir bayimizi çıkaracağız. 2 tane milyon geliri üzerine çıkmış olan bayi yetiştirmiş vaziyetteyiz. Daha öbür aşağıları da saymıyorum, düşünün yani. Bu iş öyle bir noktadaki arkadaşlar. Eğer belki bu işe ya bir bakalım bir ek gelir olur mu falan dediyseniz evet o da olabilir. Ama isteyenler için aylık bazda ödemiş olduğumuz rakamlardan bahsediyorum arkadaşlar. 250 bin, 248 bin, 192 bin, 210 bin, 150 bin, 10 bin de var, 20 bin de var. Anlatabiliyor muyum? Bu şekilde gelirler de var. Ama çok ciddi şekilde bu işi artık profesyonel yapan kişiler çok enteresan gelirler elde ediyorlar. Bunu da bilmenizi isterim arkadaşlar. Evet. Peki o zaman bu iş bize uygun mu? Biz yapabilir miyiz? Para kazanmak istiyorsanız bu iş size uygun arkadaşlar. Yapabilir miyim kısmı ise ilgiliyseniz, alakalıysanız çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Çünkü bu işin büyük bir kısmını biz yapıyoruz arkadaşlar. Neden bu kadar rahat konuşuyorum? Bayiler arkadaşlar burada aslında bizim mesajımızı, bizim platformumuzu, bizim duyurululuk oranımızı daha büyük kitlelere gitmemizle ilgili aslında bir aracılık hizmeti gerçekleştiriyorlar diyebiliriz. İşin geri kalan kısmını eğitim olsun, anlatım olsun vesaire hepsini platform olarak biz gerçekleştiriyoruz. Yani kısaca özetlemek gerekirse bayiliğinizi aldınız, bu işi nasıl yapacaksınız? Ki bunlarla ilgili eğitimler veriyoruz arkadaşlar. Ama ana faaliyet konunuz direkt sosyal mecralar üzerinden, dijitaller noktalar üzerinden kitlelere ulaşarak, işletmelere ulaşarak, bireylere ulaşarak ki bu ulaşma noktasında da arkadaşlar aslında işi yapmayı öğrendiğiniz andan itibaren siz onlara ulaşmıyorsunuz, onlar size ulaşıyor. Şimdi diyebilirsiniz ben insan tanımıyorum, firma tanımıyorum, hiçbirine gerek yok.
Direkt bizim anlattığımız eğitimleri uyguladığınızda bu işi yapmak isteyen insanlar sizi bulacak. Aynen şu an direkt misafir olarak bizi dinleyen arkadaşlarımız, misafirlerimiz gibi düşünebilirsiniz. Peki Stocks'la ticaret yapmak istiyor kişi, ne yapıyor bir bayi? Direkt salı günü bunun resmi tanıtımı var, anlatımı var. Direkt birebir hem sorusunu da sorabileceği bir etkinliğe katılıp bununla ilgili bilgi almak istiyor. Yapmak isterse de harekete geçip siz satın alma linkini gönderiyorsunuz. İşlemlerinizi tamamlıyorsunuz. Olay bu. Konuyla ilgili eğitim almak isterse veya biraz daha detaylı bilgi almak isterse çarşamba günü direkt bununla ilgili canlı yayın eğitimini davet ediyoruz. Buralara katılıyorlar. Daha sonra da eğitimlerle ilgili zaten şirket olarak biz bu eğitimleri veriyoruz. Video kayıtlarımız, eğitimlerimiz, soru cevap panellerimiz vesaire hepsi hazır olduğu için bunlarla ilgili bayi aslında sadece danışmanlık görevi görmüş oluyor. Böyle bir işlem gerçekleştiriyor. Peki kişi bayilik yapmak istedi. Aynen bugün anlattığım gibi arkadaşlar direkt bayilik tanıtım toplantısına, etkinliğine davet ediyorsunuz ve burada da yine sorularını soracak şekilde bu imkandan, bilgilendirmeden faydalanıyor. Yapmak istediği anda da sizden satın alma linkini alaraktan direkt işinin başlangıcını gerçekleştiriyor. Ve arkadaşlar direkt size bir yönetim panelini açıyoruz. Yönetim panelinde yapmış olduğunuz satışlardan anlık geliri anında ekranınızda görüyorsunuz. Bağlamış olduğunuz tedarikçiden aracılık komisyonunuzu anında ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Satmış olduğunuz mağazaların üretmiş olduğu cirolardan elde etmiş olduğunuz geliri anında ekranınızda görüyorsunuz. Yani yönetim paneli cep telefonunda da yönetebilecek panel, istediğiniz yerden internet ve telefon olduğu her an işinizi takip ve yönetme imkanına sahipsiniz. İşi yaptığınız andan itibaren bir dakika bile yalnız kalmıyorsunuz. Ne yapıyoruz? Sürekli sizlerimiz. Hayır arkadaşlar. Bir Telegram grubumuz var. Burada yüzlerce bayimiz var. Ve bu yüzlerce bayimiz olduğu Telegram grubunda çok fazlaca bilgi paylaşılıyor. Artı bir sürü tecrübeli danışman var. Artık milyon kazançları geçmiş. Siz direkt sorular sorup bunlardan geri dönüşler alabiliyorsunuz bunlarla ilgili. Yalnız kalma diye bir derdiniz yok. Sosyal medyada sadece bu eğitimler için bile emin olun bu işe başlamak isteyebilirsiniz detaylıca öğrendiğinizde. Neden? Çünkü inanılmaz bir güç elde ediyorsunuz. Kim neyi satın almak istiyorsa, kim ne yapmak istiyorsa onların size nasıl ulaşacağı ile ilgili mekanizmalar kurmayı öğreniyorsunuz arkadaşlar. Ve bu sayede hiçbir şekilde müşteriye gitmeden müşterinin sizden gelip satmış olduğunuz ürünü, hizmeti almasını sağlıyorsunuz. Bu paha biçilemez bir şey bence. Tedarikçiyi mutlaka merak ettiniz ama tedarikçi ben nasıl görüşeceğim, nasıl el sıkışacağım bilmiyorum, etmiyorum. Hiç merak etmeyin. Bununla ilgili direkt hazır kayıtlı eğitimde, tedarikçi eğitimde, tedarikçiyle nasıl görüşülür, nasıl el sıkışılır, ürünleri nasıl yüklenir ve ciroları burada nasıl yükseltilir, bunlarla ilgili bilgi sahibi oluyorsunuz.
Bayilikle ilgili detaylar var mutlaka soracağınız. İşte yıldız bayilik kazancından ne gelir elde ediyorum? Satmış olduğum mağazaların cirolarından kaç lira gelecek? Arkadaşlar bunların hepsi detay. Ve detay eğitimlerinde size sunacağız. Eğer bunların hepsini konuşmaya kalksak bu toplantı 2-3 saatten önce bitmeyecektir ve karman çorman olacaktır kafamız. Peki bu toplantı amaçladığımız nokta nedir arkadaşlar? Bu toplantılardaki esas ana nokta şu. Şirketi gördünüz. Pazartesi, salı, çarşamba vermiş olduğumuz hizmetlerle ilgili bilgi sahibi oldunuz ve şu an bayiliğimizi aldığınızda hangi gelirleri elde edebileceğinizi gördünüz ve bu iş modeliyle ilgili, iş fırsatıyla ilgili gerçekten geleceği olan bir pazar mı? Yüksek kazanç kazanma imkanınız var mı? Sıcak gelir elde etme imkanınız var mı? Güvenilir bir firma mı? Tüm detayları burada edinmiş oluruz. Geri kalan kazanç detayları falan zaten bizim tarafımızdan size sunulacak ve bununla ilgili donanımlı hale getirileceksiniz. Ve tüm bu hizmetlerden de arkadaşlar ücretsiz olarak faydalanıyorsunuz bilginize. Peki şimdi gelelim böyle bir bayiliği yapmak için ne kadarlık bir yatırım yapacağım ve kendi işimi kuracağım. Kendi işimi diyorum arkadaşlar çünkü bunu dijital danışmanlık ajansınız olarak düşünebilirsiniz. E-ticaret bayilik ajansınız olarak düşünebilirsiniz. KOBİ'lere, esnafa vesaire hizmet vermek için kurmuş olduğunuz bir iş olarak düşünebilirsiniz. Tamamen siz adlandırabilirsiniz ama dijital dünyanın en önemli imkanlarından bir tanesi. Sizi iki pakette karşılıyoruz arkadaşlar. Bu paketlerden bir tanesi salt e-ticaret. Biraz önceki saymış olduğum kazançları içeriyor ve tek sefer ödeme ile 16.000 TL'ye sahip oluyorsunuz arkadaşlar. Tek sefer ödeme yapıyorsunuz. Gideri akarı kokarı yok. Biraz önce dediğim gibi 16.000 TL ile böyle bir şeyi başlatabiliyorsunuz. Bayiliği başlatabiliyorsunuz. Ben ikinci paketi önereceğim size. Çok açık ve net bir şekilde de ifade edeyim bunu. Sadece fiyatı yüksek diye değil arkadaşlar. Sizin için çok avantajlı olacağını düşünüyorum. E-ticaret bayilik paketindeki bütün gelirleri elde ediyorsunuz. Ama üzerine bizim şu anda fiyatı 12.000 TL olan ki zamlanınca daha da nereye gideceğini göreceksiniz. Her şey dahil e-ticaret mağazamıza da sadece ve sadece 4.000 TL farkla sahip olma şansını elde ediyorsunuz. Buna sahip olmaksa hangi avantajları sağlar arkadaşlar? 3 tane çok önemli avantajı var. 1. Hiçbir şey yapmayıp bu mağazadan sadece kendi alışverişleriniz için bile faydalansanız mağaza kendi parasını fazlasıyla çıkarıyor. Bu birinci noktası. İkinci noktası stoksuz e-ticaret dünyası patladı gidiyor arkadaşlar. Bugün itibariyle bizden evinden çalışarak ürünü ve şirketi olmadan aylık 50 bin ile 100 bin TL arasında bandında gelir elde eden birçok insan, birçok mağaza sahibi olmaya başladı. Siz neden yapmıyorsunuz? Öyle, hatta böyle bir hepsi bir arada paketi aldığında kişiler şunları yapabiliyor. Mesela anne kız, böyle örneklerimiz var. Annesi ürün satışıyla stoksuz ticaretle ilgileniyor. Örnek veriyorum, kızı direkt bayilik modelimizle ilgileniyor. Tek bir işten 2, 3 alanda kazanç elde edebilecekleri bir iş oluşturuyorlar. Örnek veriyorum, eşler, hanımefendi stoksuz ticaretle ilgileniyor. Beyefendi örnek veriyorum bayilik tarafıyla ilgilenip bu işin bu kısmını gerçekleştirebiliyor. Siz de böyle bir elinizde imkan olunca bunu deneyimleyip siz de yapabilip kazanca dönüştürebilirsiniz. Ama arkadaşlar en önemli kısım benim için üçüncü kısım.
Bunlar da önemliydi ama üçüncü kısım en önemlisi. Nedir bu diyeceksiniz? Bir işte başarılı olmanızın en önemli noktası arkadaşlar o işte ne kadar donanımlı olduğunuzla alakalı ve elinizdeki araçların ne kadar kuvvetli olduğuyla ilgili. Siz herhangi bir yere e-ticaret mağazası satışı gerçekleştirdiğinizde ilk size gelecek soru şu olacaktır. Senin bir mağazan var mı veya bir örnek mağaza var mı görebileceğin? Eğer senin bir mağazan yoksa şirketin, Ahmet'in, Mehmet'in mağazalarını örnek olarak sunacaksın. Ama kendi mağazan varsa şu özgüvenle davranma imkanın var. Al kardeşim, bu benim şifrem, bu da kullanıcı adım. İstediğin gibi mağazama gir, bak, back office'e bak, panellere bak, bana soracağın sorularla ilgili istediğin gibi geri dönüş yapabilirsin. Neden? Sen de bu mağazayı kullanıyorsun, sen de biliyorsun ve konuya hakimsin. Bu senin çok ciddi şekilde satış yapmanı fazlasıyla arttıracak bir imkan. Onun için bu kadar arada fark varken kesinlikle ve kesinlikle sizin bu paketi almanızı ben tavsiye ediyorum arkadaşlar, bilginize. Peki karar verdik, ne yapacağız o zaman arkadaşlar? Sizi buraya yönlendiren bayi arkadaşımıza ben başlamak istiyorum diyorsunuz ve satın alma linkini talep ediyorsunuz. Onlar sizden bir iki bilgi alaraktan size bir satın alma linki gönderecekler arkadaşlar. O satın alma linkine tıklayarak ister havaleyle, ister kredi kartı tek çekim, ister kredi kartı vade farkıyla 9 taksitte, isterseniz de alışveriş kredisine başvurarak 36 ay parça parça ödeyecek şekilde hemen bugün bayiliğinizi başlatabilirsiniz arkadaşlar. Öyle bir bayilik ki stresten uzak, gam, keder, kaybetme korkusu olmadan istediğin yerde, istediğin zamanda, istediğin kişilerle çalışabileceğin özgür bir şekilde kendi işini kurmanın keyfini yaşayabilirsin. Eğer siz de bu keyfi yaşamak istiyorsanız arkadaşlar bizlerle beraber bu bayiliğinizi bugün başlatabilirsiniz. Evet, şu an bunu durduralım. İlk bölümümüzü tamamladık. Bakalım kaç kişiyiz? Oo, 81 kişi olmuşuz maşallah. Evet, sorularınızı chatten sorabilirsiniz arkadaşlar. Ben bir ekran daha paylaşacağım sizle. Hemen ondan sonra şeye geçeceğiz. Evet, burada abi ekrana görüntü geldi mi?
Geldi başkanım.
Harika. Şimdi arkadaşlar, peki bu bayiliği aldım falan vesaire, nasıl başlayacağım, neler yapacağım, bununla ilgili hani her şey hazır falan, nereden öğreneceğim diyorsunuz ya. Bunlar da var mı derseniz bunlarla da ilgili size şey paylaşıyorum buradan görüntüleri. Direkt akademi kanalında bu eğitimlere yönlendiriliyorsunuz arkadaşlar. Direkt burada mağaza olsun nedir, e-ticaret bayi neden yapması, kazançlarımız nelerdir, bayilikle mağaza sahibi olmak arasında fark nedir, direkt tüm detaylarıyla bayilik kazançları neler, bunlarla ilgili tüm şeylere sahip oluyorsunuz, bilgilere sahip oluyorsunuz. Bu kanala girdiğinizde, şu an açacağım zaten. Evet, ekrana görün. Evet, geldiğinde, pardon. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Burada direkt tüm şeylere sahip oluyorsunuz. Tedarikçi ile ilgili tüm videoları. Bir tedarikçiye göndereceğiniz video, tedarikçi neden burayı tercih etsin, tedarikçi geldiğinde nelere dikkat etmesi lazım. İşletmeler, kendi e-ticaret mağazasını açan işletmelere neler sunuyoruz, avantajlarımız neler? Bireyler, yani ürünü ve şirketi olmayan insanlar neden bizi tercih etsinler, onlara neler sunuyoruz? Direkt sosyal medyadan müşteri arama derdi olmadan bu müşterilerin size gelmesini nasıl sağlıyorsunuz? Bunlarla ilgili sosyal medya pilot çalışma eğitimimiz, bunları sunuyorsunuz ve son dönemde artık bir sürü ciddi başarı hikayesi çıkardık arkadaşlar. Bu başarı hikayelerini sizlerle paylaşacağımız yayınlar gerçekleştiriyoruz. İnsanlar neler yapıyor? Buradaki işte bayiliği almış olan kişi nasıl bu parayı kazanmış? Onların püf noktaları neler, stratejileri neler? Bunların hepsiyle ilgili bilgi sahibi oluyorsunuz. Bunları da hazır olarak geldiğinizde bulacaksınız. Bunları da uzun uzadıya tek tek anlatmak istemedim size ama en azından şöyle bir görmenizde fayda olduğunu düşünüyorum.